Arkadaşlar. Şimdi benim kanalımın ismi e, kardeş kardeş bat bat kardeş mardeş çat çat. Benim video benim videolarım beni video benim kanalımı söyleyip izleyebilirsiniz. Şimdi ben kendim dışarıya çıkacağım.
Defter, ansiklopedi ve kağıtlarınız kilogram hesabı parayla alınır.
Bir şey var. Robot var galiba.
Vermek amacıyla başlattığımız kampanyaya lütfen hepimiz destek verelim.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık dışarı. Burada arabayı yapıyorduk.
Gönderdiğiniz materyaller ücret karşılığı ve kilogram hesabıyla alınacak.
En son burada arabayı yapıyorduk. Hemen şöyle bir arabayı bir yapalım.
Eski ansiklopedi ve kağıtlarınız kilogram hesabı değerinden para karşılığında alınır.
Hemen bakın şuna. Şöyle bakın.
Geri dönüşüm kampanyası dahilinde.
Gördünüz mü? Şimdi hadi bakalım. Gelin size kancamı göstereyim. Kancam böyle. Ee, anne, e, babam ve abim gel şu an şeyde. Ee, şeyde arkadaşlar, dükkandalar. Şimdi dükkan dükkan tam orada gösterdiğim yer, parmakla gösterdiğim yer. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arabayı sürmeye çalışacağız. Hadi bakalım sürebilecek miyiz, göreceğiz. Hemen şöyle koyalım. Allah çalıştı araba. Araba çalıştı. Tamam. Allah dö döndürüyorum. Allah. Hadi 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 hadi.
Başlattığımız kampanyaya
Hadi şöyle.
unutmayalım, bir kitap, bir defter, bir ağaç değerindedir. Gönderdiğiniz materyaller ücret karşılığı ve kilogram hesabı ile alınacaktır. Eski kitap, eski defter, eski ansiklopedi ve kağıtlarınız kilogram hesabı değerinden para karşılığında alınır. Halkımızın dikkatine.
Hadi.
Başlatmış olduğumuz geri dönüşüm kampanyası dahilinde.
Bip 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 bip. Hemen.
Kitap, defter, ansiklopedi, kilogram hesabı.
Allah fren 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 fren. Hadi bakalım. Bay bay.